Tabii Armada Gıda bin dokuz yüz doksan üç kuruluşlu bir şirket. Aile şirketi olarak kuruldu. E, gıda sanayicisi, gıda işlemecisi e, bir şirket. Sanayici bir şirket. İhracatı yüzde yetmiş ve üzerinde bir e, ihracat oranı var. E, doksan ülkeye ihracat yapar, elli ülkeden ithalat yapar. üç ana tesiste hizmet verir. E, yaklaşık yüz elli bin metrekare yakın, yüz elli bin metrekarenin biraz altında bir e, metrekare e, alanda, e, yüz elli bin metrekare alanda e, hizmet verir. E, üçüncü tesisimiz Armada üç diye tabir ettiğimiz tesis. Biraz sonra muhtemelen soracaksınız, uygun görürseniz. Orada da izah edeceğim. Yatırım halinde olan bir tesis. E, çok kabaca böyle. E, dediğim gibi e, bir aile şirketi e, ve e, otuz iki senelik bir şirket bu sene itibariyle. Biz yatırımda olan bir firmayız. E, yatırıma e, yaklaşık üç dört sene önce başladık. E, orada genel rakamlardan da bahsedeceğim tabii. Dolayısıyla halka açılmamızdaki motivasyon e, aritmetik olarak her sene büyüyen, yüzde on on beş büyüyen, e, aritmetik olarak büyüyen e, büyüme hızımızı geometrik olarak büyüyecek hale getirmeye çalışıyoruz. Onun için yakıt toplamak amacıyla halka açılıyoruz. Şöyle ki Armada bir iki üç diye bahsettim. Armada üç tesisimiz şu anda yatırım halinde. Onun da e, toplamda elli milyon doları aşan bir e, yatırım planı var. Bunu izahnamemizde de yazdık zaten. Ama daha e, önemli e, olduğunu düşündüğüm bölümü ise bunun yüzde otuz küsürü, e, yanılmıyorsam rakamlarda yüzde otuz küsürü e, yani yirmi milyon dolara aşkın bir kesimi, e, kısmı e, tamamlanmış vaziyette. Dolayısıyla hızla da tamamlıyoruz. Mesela etap etap tamamlanan bir tesis ve bunun ilk aşamasını da e, ilk tesiste üretime e, bilemediniz iki ay, bir ay, bilemediniz iki ay içerisinde devreye girecek. Tabii bunun arkasından diğer tesisler de gelecek. Diğer tesislerde de şu andaki mevcut kapasitemizin hepsini iki katına çıkaracağız. E, çıkarıyoruz. Çıkaracağız değil, çıkarıyoruz. Bu, bunu zaten anlatmak için burayı uzun uzun anlatıyorum. Halka açılmanın esas sebebi bu atılımı, bu atılıma ve bu büyümeye yakıt sağlamak. E, halka sürecinde biz yüzde ellisini yatırım e, için kullanacağız. yüzde ellisini ise net işletme sermayesine eklemeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla hepsi şirket bünyesine girmiş olacak. Ana pazarımız bizim Avrupa zaten Armada Gıda olarak. Buranın çok önemli olduğunu ve çok değerli olduğunu düşünüyorum. Borsaya açık birçok şirketin bile e, sahip olduğu e, güçte e, bir otuz megawattlık bir güneş enerjisi yatırımımız var. altı ay yedi ay içerisinde devreye girecek Şanlıurfa'da ve Hatay'da olan iki yatırımımız var. Bunu da çok önemsiyoruz. Çünkü bunun da yatırımcı, yatırımcımıza kazandıracağını düşünüyoruz. Yüzde EBITDA'ya yüzde bir buçuk katkısı olacağını hesap etmekteyiz. Dolayısıyla bu da karlılığımızı arttıracak. Şöyle, biz zaten bölgesel lideriz. Hatta oyun kurucuyuz.
Burada yapacağımız diğer bir hamle ise, yapmak istediğimiz hamle ise global oyun kurucu olmak. Türkiye'den böyle bir firmayı çıkaracağız diye planlıyoruz ve bu yolda da ilerleyeceğiz. Dolayısıyla bölgesel oyuncu olmaktan global oyunculuğa doğru daha ivmelenerek hareket etmek istiyoruz. En büyük hedefimiz bu. Tabii yatırımlar bu noktada hızlı bir şekilde hem kurumsallığa önem vererek hem karlılığa önem vererek, kazanarak ve kazandırarak. Buranın altını çiziyorum. Kazanarak ve müstakbel yatırımcılarımıza kazandırarak hızlı bir şekilde hem ülkemize, milletimize ve tabii ki bireysel katılımcılara ve kurumsal katılımcılara katkıda bulunarak ilerlemeyi düşünüyoruz. Bir son yatırım da şöyle, bölgesel lider hüviyetini daha da kuvvetlendirmek adına Kazakistan'da bir yatırımımız var. İki senedir faaliyette olan bir şirketimiz. Kazak'tan sonra da diğer ülkelere, diğer bölge ülkelerine, belki de diğer ham maddeyi sevk eden bölge ülkelerinin dışındaki ülkelere de ilerleyeceğimiz bir plan içerisindeyiz. Bunu da Kazakistan yatırımıyla başlatmış olduk iki sene önce. Orası da hızla gelişen bir bağlı iştirakimiz.